Şimdi sizleri A T V dizilerinden iki kadın karakterin çok farklı gibi görünen ama bir o kadar da benzeyen hayatlarına götüreceğiz. Kimler mi? Dizi dünyasının en cesur iki kadını, Kara Para Aşk'ın Elif'i ile Karadayı'nın Feride'si.
Feride bir bakan kızı. Her daim babasının gölgesi üzerinde olsa da saygın bir hakim olmayı başararak kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadın. Elif hayatı boyunca lüks içinde yaşamasına rağmen şımarık bir zengin kızı olmak yerine küçük dünyasını kurmuş, kendi hayatını kazanan bir kadın. Feride ve Elif'i zengin kızı diye etiketlemek kolay ama onlar kendi bağımsızlıklarını kurarak hayatlarında kendi seçimlerini yapan kadınlar. Aşk konusunda da sadece kendi kalplerinin sesini dinliyorlar.
Sensiz saadet neymiş?
Benden farklısın ama bana iyi geldin.
Tatmadım bilemem ki.
Ben seni hatalarınla, yalanlarınla, her şeyinle sevdim.
Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş?
Saadet neymiş?
Tatmadım bilemem ki.
Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı.
Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki.
Ne yapsam silemem ki.
Elif'in Ömer'e aşkı ya da Feride'nin Mahir'e aşkı. İki kadın da kendi statülerinin dışındaki adamlara aşık oldular. Ama onlar aralarındaki sosyo-kültürel farklılıkları göz ardı ederek aşklarında ilk adımı atan kişiler oldular.
Bu iki kadının cesur hareketleri sayesinde bir klişe bozuldu ve aşkını ilan eden kişi kadın tarafı oldu. Esas kızlarımız Feride ve Elif'in bir başka ortak noktası da babaları.
Kalem kırılır.
Hayata karşı dik duruşları, mücadeleci tavırları ve özgüvenlerinin arkasındaki en önemli neden sırtlarını güvenle yaslayabilecekleri bir babaları olmasıydı.
Sen yaparsın da ben beğenmez miyim? Çok teşekkür ederim baba. Babacığım, seni çok seviyorum.
İki kadının da hayatta en çok değer verdiği babaları aslında kızları için büyük hayal kırıklığı sebebi. Elif bunu babasını kaybetmesiyle anladı.
Babam ne getirirse sorgulamadan imzalardım. Babam o benim.
Feride ise henüz babasının gerçek yüzünü görmüş değil.
Güzelliğine güzellik katmış bu gelinlik. Hakikaten muhteşemsin yavrum.
Gerçekten mi?
Elif babası yüzünden çokça gözyaşı döktü.
Baban kara para aklıyormuş.
Feride içinse gelecekte acılı günler var diyebiliriz. Her iki kadın kahramanımız da baskın baba modeli sebebiyle çok zor erkek beğenir hale gelmişler. Ancak Feride ve Elif, Mahir'le Ömer'i tanıdıklarında hiç tereddüt etmeden sevdikleri adamlar için her şeyden vazgeçebileceklerini gösterdiler. Feride Mahir için ailesini arkasına aldı. Hatta hayatını bir yana bırakıp onunla kaçmayı bile göze aldı. Elif ise Ömer'in mesleğini tehlikeye atmamak için aşkından vazgeçti, ondan ayrılmak istedi.
En büyük sorun Ömer'le senin gönül ilişkiniz.
Ben artık seni sevmiyorum. Bitti.
Bu iki güçlü kadının bir de ortak zaafları var. O da tatlıya olan düşkünlükleri. Onların bu özelliklerini Mahir ve Ömer çabuk fark etti ve ne zaman dara düşseler sevdikleri kadınlara leblebi şekeri, profiterol, pasta ne bulurlarsa sundular.
Hmm. Çikolata ve bademi benim en sevdiğim. Bunu nereden öğrendin?
E, çikolatayı profiterole düşkünlüğünden anladım. E, bademi de her duruşmadan önce çaktırmadan tavşan gibi badem şekerleri kemirmiyor musun?
Ne yapayım, sakinleştiriyor beni.
Ben bir şu vişne çikolatalı pastadan bir tane de rokoko rica ediyorum.
Bu iki kadının benzerliklerine rağmen hikayemizin erkek tarafı Mahir ve Ömer'in gözü kara oluşları dışında benzer yanlarını bulmak hayli güç. Biri kanun adamı, öbürü sık sık kanun kaçağı. Belki de en ortak noktaları hayatlarının aşkını bulmuş olmaları.
Love, can I be loved? Love, could I ever really be loved? Love, if you ever find me, I wonder, will you try me? I'm so different than before.